Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Sayısal Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp 2 video 3'teyiz. 30. örnekte kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Her x1 x2 reel sayıymış ve x1 x2'den küçükmüş. Fx1 de fx2'den küçükmüş. Bu aslında artan fonksiyonun tanımıdır. Artanmış fonksiyonumuz. Bakın bileşke f bileşke f değeri verilmiş burada ve fx de f'in tersinden daha küçükmüş. Buna göre bu eşitsizliği sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır diyor. Şimdi biz fonksiyonlarda şunu biliyoruz. Bir fonksiyonla tersi işleme tabi tutulursa birim fonksiyona eşit oluyordu. Yani o zaman bakın burada f var. Ben bu taraftan iki tarafa da, yani buraya da buraya da f bileşke uygularsam birinci tarafta f bileşke fx küçüktür. Artık bakın tersiyle kendisi birim fonksiyona dönüştü. Birim fonksiyonun özelliği de doğrudan doğruya içerideki ifade, yani burada x varsa x'e eşitti. O zaman bakın bileşke fonksiyon x'ten küçükmüş. Bileşke fonksiyon burada verilmiş zaten. X küp eksi 2x eksi 2 küçüktür x şeklinde yazabiliriz. Toparlayalım. Bakın x küp eksi 3x eksi 2. Hatta ben bunu böyle yapmasaydım olacaktı. Şimdi toparlayacağım. Çarpanlara ayırmak istiyorum. Bakın x küp eksi x şeklinde bıraksaydım eksi 2x eksi 2 küçüktür 0 şeklinde yazsam daha iyi olacak. İsterseniz şuraya alalım. Daha rahat görelim. Bakın ilk ikisinde x parantezini alırsam eğer x kare eksi 1 olur. Yine bakın burada eksi 2 parantezini alırsak x artı 1 sıfırdır. Sıfırdan küçüktür. Yine bakın x kare eksi 1 demek x eksi 1 x artı 1 şeklinde yazılabilir. X artı 1'ler ortak olduğu için x artı 1 parantezini alırsam eğer bakın burada x kalır, x eksi 1 kalır ve eksi 2 kalır. Küçüktür 0. Toparlayalım. X artı 1 küçüktür. Şurası x kare eksi x eksi 2 yapar. Bu da çarpanlara ayrılır. X x diye, bu da eksi 2'ye 1 diye. Bakın burası x eksi 2'ye x artı 1 diye ayrıldı. Burada da x artı 1 var. O zaman şöyle oldu son olarak ifademiz. X artı 1'in karesi çarpı x eksi 2 ifadesi sıfırdan küçüktür. Bakın burada bir eksi 1 kökü var. Çift katlı köktür. Bir de 2 kökü var. Hemen yerleştirirsek eksi 1 çift katlı kök.
Bir de 2'miz var. Bu da normal kökümüzdür. Şimdi ne var burada? Hemen işarete bakalım. Hatta şu haliyle bakabiliriz. X küpün önünde artı olduğu için artı, eksi, eksi diye gidecek. Bize sıfırdan küçük olduğu yerler. Yani şuralar soruluyor. Eksi 1 hariç. Yani eksi sonsuzdan 2'ye kadar geliyor. Ama arada eksi 1 hariç. Bu aralıktaki en büyük x tam sayısı soruluyor. Bu da 1'dir. Cevabımız D seçeneğinde. Soruda verilen parabolün eksenleri kestiği noktalar birleştirilerek elde edilen üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Bakın eksenleri kestiği noktalar x'e 0 verdiğimizde bulacağımız y değeri bakın 0 olacak. Burası gidecek, burası gidecek. Eksi 15, yani 0'a eksi 15 noktasında y eksenini kesiyor. Şimdi y'ye 0 verirsek, yani buraya 0'a eşitlersek şöyle olacak ifademiz. Eksi 2x eksi 15 eşittir 0'dan. Buradan bulacağımız kökler de x eksenini kestiği noktalardır. Eksi 5'e 3 diye ayıralım. X, x diye ayıralım. Buradan x eşittir 5 gelir. X eşittir eksi 3 gelir. Bakın bunu koordinat sistemine çizersek eksi 3 şurası olsun. 5 de biraz daha bu tarafta alalım. Eksi 15 de şurada olacak. Bakın bunları birleştirdiğimizde oluşan üçgenin alanı soruluyor. Şöyle birleştirirsek oluşan üçgenin tabanı burada bakın 8 birimdir. 15 birimde yüksekliği var. Yani 8 çarpı 15 bölü 2 bize alanı verecek. Burası sadeleştirirsek 60 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bakın bir parabol denklemi verilmiş. Bu parabolün tepe noktası y eşittir 3x artı 2 doğrusu üzerinde olduğuna göre m kaçtır diyor. Öncelikle bu parabolün r'sini ve k'sını bulalım. Tepe noktasının koordinatlarını. Eksi b bölü eksi 6m var zaten. Eksi önünden gelecek 6m bölü 2a. A'sı bakın m'dir. 2 katı 2m'dir. Sadeleştirirsek 3 gelir. K'sı ise bunu yerine yazarak buluyorduk. 3'ü yerine yazdığımızda 9m eksi 18m artı 2m eksi 3'tür. Bu da bakın eksi 9m gelir. Buradan eksi 7m eksi 3'tür. Bu da tepe noktasının diğer koordinatı. Yani 3'e eksi 7m eksi 3'müş. Ve bakın bu nokta şu y eşittir 3x artı 2 doğrusu üzerindeyse bu doğruyu sağlayacak demektir. Hemen yerine yazalım. Y yerine eksi 7m eksi 3. X yerine de 3 yazacağız. Yani 9 artı 2'den eksi 7m eksi 3 eşittir 11. Eksi 3'ü de karşıya gönderirsek eksi 7m eşittir 14. M de buradan eksi 2 gelecek. M kaçtır diye sormuş zaten. Eksi 2'dir. Cevabımız B seçeneğinde.
Fx eşittir x kare artı mx artı n parabolü verilmiş ve parabolün tepe noktasının apsisi 3'müş. Yani r'si 3'müş. Buna göre diyor ki f8 bölü f-2 oranı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle hemen işlemlere gitmeden şuna bir bakalım. Bakın koordinat sistemini çizersek burası 3 ise eğer parabol bakın bu 3 noktasına göre simetriktir. Mesela rastgele bir parabol çizeyim. 3 noktası tepe noktası olsun. Şuradan yani şunun karşılığından dönsün ve buradan devam edip gitsin. O zaman şunu diyebilirim rahatlıkla. Bakın 2'de alacağı değer ile şöyle diyelim. Şurada alacağı değer ile bakın buradaki 4'te alacağı değer aynıdır. Simetriktir çünkü tam buradan itibaren tepe noktasından paraboller simetrik olur. Yani o zaman şu mesafeler eşit olduğu sürece alacağı değerler aynıdır. Yine aynı şekilde bakın 1'de alacağı değerle şuradan gösterelim. Şuradaki 5'te alacağı değer aynıdır. Bakın dikkat edin 8 diyor. 8 şurada olsun. Şuralarda bir yerde olsun. 3 madem tepe noktası 8'e kadar bakın burada 5 birim var. Eksi 2 demiş. Eksi 2 de bu tarafta. Bakın 3'ten buraya kadar eksi 2'ye kadar yine 5 birim var. Mesafeler aynı olduğu için f aslında f eksi 2'nin değeri ile f8'in değeri birbirine eşittir. O zaman birbirine eşit iki tane değer var ve oranlanmış. Oran 1'dir. Cevabımız C seçeneğinde. Fx ve gx parabolleri verilmiş. Bu parabollerin tepe noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar iki tane farklı şekilde parabol yazımı verilmiş burada. Yani fx parabolünü şu formatta yazmış. A x eksi r'nin karesi artı k, yani tepe noktası bilinen parabol denklemi şeklinde yazmış. Bakın bu formata göre a bize lazım değil, r ve k lazım. Olan tepe noktasının birinci koordinatı artı 3 olmuş ama formülde eksi olması lazımdı. Demek ki apsisi eksi 3'tür r'si. K'sı da eksi 5'tir. Bunu doğrudan doğruya bulduk. Bunu isterseniz bakın gx'i buna benzetebilirsiniz. Yani tam kare ifadeye benzetebilirsiniz. İsterseniz de doğrudan doğruya r formülünden yapabiliriz. R'si nedir bunun? Eksi b bölü yani 10 bölü a'sı 1 olduğu için 2a'dan dolayı 2'dir. R'si 5'tir. K'sını nasıl buluyorduk? Hemen alıp yerine yazıyorduk. Yani 5'i yerine yazdık. X gördüğümüz yere 25 eksi 50 artı 26'dan buradan da 1 gelir. Yani bunun tepe noktası da 5'e 1'miş. Bakın bu iki tepe nokta arasındaki uzaklığı soruyor. İki nokta arası uzaklık. Yani buna T1 diyelim. Bu da T2 olsun. Bakın T1 ile T2 arasındaki uzaklık şöyle diyelim. Şöyle bulunur. Kök içinde Y2 eksi Y1 yani eksi 5 eksi 1'in karesi artı eksi 3 eksi 5'in karesi şeklinde bulunabilir. Burası eksi 6'nın karesinden 36. Bu da eksi 8'in karesinden 64 yapar. Bu da kök içinde toplarsak 100'dür. Bunun da 10 olduğunu bulabiliriz. Cevabımız C seçeneğinde.
X TL'ye alınan bir mal Y TL'ye satılmaktadır. Y'nin eşiti verilmiş. Buna göre diyor bu alışverişten elde edilen kar. Şimdi bakın dikkat edeceğiniz nokta kar nasıl hesaplanıyordu? Satış fiyatı Y TL ise alış fiyatı X TL ise Y eksi X buradaki kardır. Y verilmiş bakın x kare eksi 5x artı 21 eksi x şeklinde karı bulabiliriz. Buradan x kare eksi 6x artı 21 bize doğrudan doğruya karı verecek. Kârda bakın bir parabol denklemi olduğuna göre en az dediğine göre bu parabolün k değeri soruluyor. Öncelikle r'sini bulalım. Eksi b bölü 2a'dan 3 buluruz. Bunu da yerine yazarsak artık k'yı bulabiliriz. K da nedir? 9 eksi 18 artı 21'dir. Buradan 3 gelir. 9'a toplarsak 12'dir. En az karımız 12 oluyormuş. Cevabımız B seçeneğinde. F 1-3 aralığından R'ye tanımlanmış bir fonksiyonmuş. Bu fonksiyonun görüntü kümesinde bulunan en büyük tam sayı ile en küçük tam sayının toplamı kaçtır? Bakın bu ikinci dereceden olduğu için bir parabol denklemidir. Parabol denklemlerinde tanım verildiğinde, tanım kümesi verildiğinde görüntü soruluyorsa öncelikle R'ye bakıyorduk. R acaba bu aralıkta mı değil mi? Aralıkta olursa farklı çözülüyor. Aralıkta olmazsa farklı çözülüyor. R'si bunun eksi b bölü 2a'dan eksi 3 bölü 2'dir. Bu aralıkta değildir. Eksi 1,5. O zaman doğrudan doğruya 1 ve 3'e bakacağız. F1'de alacağı değer. Bakın 1 yerine yazarsak 1 artı 3 eksi 2'den buradan 2 yapar. Bu değeri alabilir. Bakın ama 3'ü bakacağım ama 3 eşitlik olmak için 3'ü alamayacak. F3 ne yapar? Hemen o da şudur. 9 artı 9 eksi 2 yani 16 yapar ama 16'yı alamayacağına göre en büyük değer olarak ben 15'i alacağım. Buna en yakın olduğu için en küçük değerde 2'yi alacağım. Çünkü 1'de eşitlik vardı, 2'yi alabilir. Bu iki değerin toplamı sorulmuş. Toplamı da 17 yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Fx eğrisi önce x ekseni üzerinde 5 birim sola, sonra y ekseni üzerinde 2 birim yukarı öteleniyor ve gx fonksiyonu elde ediliyor. Bakın gx fonksiyonu ötelemelerden hatırlayalım. 5 birim sola x ekseninde öteleniyorsa f fonksiyonun içinde şurada yazacaktık. X artı ya da eksi. Bakın 5 birim sola normalde eksi 5 gibi düşünebilirsiniz ama tersine işliyordu. X ekseni üzerindekiler artı 5. 5 birim sola ise artı 5 diyorduk. Y ekseni üzerinde 2 birim yukarı, onda sorun yoktu. Artı 2. Aslında gx fonksiyonu buymuş. Bize g eksi 5 sorulmuş. Hemen yerine yazalım. F eksi 5 yazarsak buraya f0 yapar. Artı 2'dir. Aslında bize bu soruluyormuş. F0 dediğimiz ifade x gördüğümüz yere 0 yazarsak 14 yapar. İkimiz de burada 16 olarak buluruz. Cevabımız D seçeneğinde.
Yukarıda grafikleri verilen fx ve gx parabolleri birbirlerini tepe noktalarında kesmektedir. Buna göre m artı n toplamı kaçtır? Bakın bu parabolün tepe noktasını bulmak istersek r eşittir. Hemen yerine yazarsak 4 eksi b bölü 2a'dan dolayı 2'dir. Yani şurası 2'ymiş. Tepe noktası kestiği nokta. 2 yerine yazarsanız bakın k'sını bulmak istediğimizde 4 eksi 8 artı 4'ten 0 olduğunu göreceksin. Yani demek ki x ekseni üzerindeymiş. O zaman bu parabolde 2'ye 0 noktasından geçiyor. Yani fx parabolü de aynı noktadan geçiyor. Yine bakın şurada 16 var. Yani şu noktayı bulursak ikinci parabolün fx parabolünün r'sini de bulursak işimiz kolay olacak. O zaman bakın şu parabolde 16'ya eşit olduğu duruma bakalım. X kare eksi 4x eksi 12 eşittir 0 yapar. Burası eksi 6'ya 2 yapar. X buradan ya 6'dır ya da x buradan eksi 2'dir. Şu nokta eksi 2 noktasıymış. O zaman eksi 2 noktasıysa bunun tepe noktasını da bulmuş olduk. O zaman şu parabolü artık rahatlıkla işlemlerini yapabiliriz. Mesela 2'ye 0 noktasından geçiyormuş. Oradan bulabiliriz. Eksi 2'ye 16 noktasından geçiyor. Oradan da bulabiliriz. Mesela tepe noktasını bildiğimiz için R'sini hemen R eşittir eksi B bölü 2A, yani eksi 2 eşittir eksi 2'ymiş. Burada tepe noktasının R'si eksi 2 olduğu için buradan M bölü 2 eşittir eksi 2'den M buradan eksi 4 yapar. M'i de bulmuş olduk. Parabolümüz şöyle oldu fx. Bakın eksi x kare eksi 4x artı n'dir. Artık 2'ye 0'dan geçtiğini de biliyorum. Y yerine 0, x yerine 2 yazabiliriz. Eksi 4 eksi 8 artı n yapar. Burası eksi 12'dir. Karşıya gönderirsek n de 12'dir. M artı n sorulmuş. N 12, m de eksi 4'tür. Toplamı da artı 8 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Yukarıda fx eşittir 24 eksi x kare parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre ABCD karesinin alanı kaç birim karedir? Bakın B noktasının bulunduğu yere şuraya K dersek parabol simetrik olduğuna göre tepe noktası da burada olduğuna göre demek ki burası da K'dır, yani eksi K'dır. O zaman demek ki karenin bir kenarı 2K birimdir. Birim olarak bakarsak burası o zaman 2K yapar. Yani C'nin koordinatları K'ya 2K'dır. Parabolün üzerinde ise parabolü sağlayacak demektir. Yerine yazalım. Y yerine 2K, X yerine K yazarsak hemen bu tarafa alırsak K'nın karesi artı 2K eksi 24 eşittir 0 yapar. Burası 6'ya eksi 4 diye ayrılabilir. K buradan eksi 6'dır. K buradan 4'tür. Bakın K dediğimiz yer pozitifti. O zaman demek ki burası 4'tür. O zaman karenin demek ki bir kenarı da 8 birimdir. Karenin alanı soruluyor. A kareden yani 8'in karesinden karenin alanı da 64 birim kare yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
Yukarıda fx parabolünün grafiği verilmiştir. AB 8 birim olduğuna göre m kaçtır diyor. Öncelikle r'sini bulalım. R'si eksi b bölü 2a'dan dolayı 2'dir. Yani tepe noktası 2 noktasındadır. Ve AB 8 birimde bakın 4 birim bu taraftadır. 4 birim de bu taraftadır. Hemen artık B noktasının koordinatlarını bulabiliriz. 2'ye 4 birim eklediğimizde 6'ya 0 noktasıdır. Yine aynı şekilde 2'den 4 birim çıkardığımızda A noktası da eksi 2'ye 0 noktasıdır. O zaman bakın köklerdir aslında bunlar. X1 kökü ve x2 kökü. Ve kökleri bilinen denklemi yazması kolay. T'sini buluyorduk. Yani x1 artı x2'yi buluyorduk. Buradan eksi 2 artı 6'dan dolayı t'si 4'tür. Ç'si de x1 çarpı x2'den denklemi yazmaya çalışacağım. Bakın x1 eksi 2'dir. x2 de 6'dır. Eksi 12 yapar. Denklem de şöyle olur. Bakın x kare eksi tx'ti. Eksi 4x artı ç'ydi. Eksi 12 şeklinde yazılır. Ama bakın burada 2 var önünde. O zaman 2 ile genişleteceğim. 2x kare eksi 8x eksi 24. Bakın diğerleri zaten uydu. Demek ki 8 eksi 2m dediğimiz ifade buradaki eksi 24'e eşit olacak. Buradan 32 eşittir 2m'den. M de buradan 16 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilir ve yorumlarınızla projelerimize bize yön verebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.